Selamlar herkese, hayırlı günler. Ee, yavrularımızı tekrar uçurduk. Hedeflerinden kaldırdık onları. Hem tüydeler hem de yağmur da var ufaktan tabi. Ee, ilk defa yağmurda uçuyorlar. Tuhaflarına gidiyor tabi. Anlamaya çalışıyorlar yağmuru. Ufak ufak kıç atımlarına da başladılar. Geçen hafta beyazımız taklayı çevirmişti. Hızlı bir şekilde çevirdi. Evet, hedeflerine doğru herhalde inmeye çalışıyorlar. Evet, onları hedefe bastırmaya çalışıyoruz. Acemiler tabi daha. Islık sesine de alıştırıyoruz. Tabi tam tam olarak adapte daha yeni, daha dün hedeflerine indiler. Daha yeni. Aşağıda kuş da yok. Onları bir başına bıraktım. Kendi kanaatlerine bıraktım. Tekrar yukarı verdiler kendilerini. Yavaş yavaş hedefe çağırayım onları ben. Bakın o hedefe doğru bakın. Aşağıya doğru oradan atım yaptılar az önce. Tutturamıyorlar yerini, daha acemiler. Evet, çok şükür kazasız belasız hedeflerine indiler. Kuşlarınıza eğitim verirken özellikle yavru kuşlarınıza hedeften değil de hedefin on beş yirmi metre uzağından yine bir sopa yardımıyla eğitim verebilirsiniz. Hedeften korkuttuğunuz zaman kuş hedefe gelmek istemez. Hedefin dışından on beş yirmi metre uzağından korkuttuğunuz zaman hedefe inme şansı olasılığı daha yüksek olur. Onları indirdikten sonra tekrar ödüllendirmeniz lazım. Yani e, yemsiz de, yem sizin silahınız. Tek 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 birer ikişer üçer onu o şekilde asker gibi eğitebilirsiniz.
Meteorumuzu da uçurduk. Onu biraz uçurduk. Hafiften sıktı. Biraz kanadını biraz boşalttı kendini. Biraz rahatladı. Onu indirip tekrar içeri kapattım. Hafiften de alt tüyde olduğu için onu e, yormak istemiyoruz. Şu an eşleştiği için daha yumurta üstünde olacak. Nasip olursa. Bunu sıkıştırmıyoruz. Aziz Allah. Hede- hedefimize kuşlarımızı indireceğiz inşallah bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.